Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte intikamlı aşkı çekiyoruz.
Arkadaşlar, bu video çekmek biraz zor olabilir.
Hadi. 3, 2, 1, geç.
Sana aşık değilim.
Sana aşık değilim zaten.
Ne? Yarın okulda görüşeceğiz. Bakalım aynı sırada verebilecek misin Nur? Kim yani? Nur kim bilmiyorum ama eski sevgilim. Onu zaten sevgilim değildi aslında. Sevgilim gibi davranıyordu ama arkadaşım da aslında ben ona sevgili değildim. Onu sevmiyordum. Arkadaşlar, bu okula neden her gün böyle zorlanarak gidiyoruz ya? Of, benim yerim zaten burasıydı. Ben yanlış sınıfa gelmişim hocam. Dörtlere gelmişim. Pardon, burada ikiler var. Ben şuraya gidecektim. Üçlerin yerine gidecektim ya. Ben üçlerdeydim değil mi ya? Hatta dörtlerdeydim cool. Dörtlerdeydim hatta ben cool. Çok güzel ya. Of. Ders anlatmıştım.
Neyse, zil çaldı, çıkalım bari.
Of. Bu da hoca ders işlemiyoruz işte ilk anda.
Minnoş bir gelsene. Hadi.
Minnoş bir gelsene.
Ne oldu?
Buraya bir gelsene. Sen hatta şuraya bir gelsene.
Geliyorum, tamam. Ne oldu?
Minnoş.
Ne oldu?
Sen bana aşık mısın ha?
Hayır.
O zaman benim elimden kurtuldun. Ama son anlık.
Ne diyorsun ya?
Ben kediler evinde çalıştığımı unutmamak lazımdı. Ve bunu bir yana kırarak Steve'di. İşini elinden alacağım.
Ha, dur. Aa,
Seni müdüre şikayet edeceğim.
Şikayet edemezsin. Gel buraya. Hı, dayı al bunu. Hayır.
Seni müdüre söyleyeceğim Leo.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Bilmez. Hı, gel buraya. Al onu. Hayır, gerçekten müdürü söylüyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen ne yaptın? Ha, beni lütfen müdürü söyleme. Lütfen bak, kapının önünde bekliyoruz. Lütfen müdürü söyleme bak.
Niye?
Niye? Korkuyorum müdürden.
Bu son şansın. Bir daha arkadaşım ve bana yaklaşırsan seni müdüre söylerim.
Tamam. Peki arkadaşların kim?
Arkadaşım Kutup Ayısı ve onun sevgilisi Kaplan.
Ne? O bizim başkanımız.
Tamam, seni söylerim işte, işten atar.
Evet, tamam abi.
Bir daha bizimle konuşmayacaksın.
Tamam abla.
İyi günler değil.
Ben onu bastırma. Gel buraya. Asla aslında onlarla <laughs> Gel buraya.
Gelmeyeceğim.
Hop. Hop. Bak. Tamam. Dimdirek elinden kurtuldum. Ama yine de bir şans bile bırakmayacağım yakında sana. Vurdum Fatih'imden. Ne oldu? Hoca sonunda bitirdi ya dersi. Böyle kurşun.
Neyse, öğretmenler zil çaldı. Öğretmen de gelir. Geldi. Merhaba hocam.
Ya bu hoca da çok sıkıcı şey anlatıyor ya. Of.
Ay bir zil çalsın artık ya.
Keşke oturmasın. Sıkıcı biri mi hocam bu? Evet, sıkıcı biri tamam.
Tamam hocam.
Koşun arkadaşlar. Koşun. Ay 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 ay. Herkes yine ama. Hayır. Aa, yere düştüm. Koş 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 koş. Ay vay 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 vay. Ay vay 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 vay. Vay vay vay. Allah Allah Allah.
Alo. Minnoş şuraya bir gelsene.
Gelmeyeceğim.
Tamam. Sana iki saniye iki saniye mı diyecektim?
Tamam, oynayalım.
Hadi. Aa, seni yiyeceğim eminim dost. Oy dostum seni yiyeceğim.
Koydunuz mu?
Hayır. Kimse kazanamadı. Olamaz. Yeniden maç yapacağız. Bu böyle bitmemeli. Ho ho.
Tamam.
Dostum. Şu anda çok yüksek. Olamaz.
Kimse kazanamadı.
Hayır. Yeniden tam bir maça daha yapacağız. O maçı kazanan.
Ben kazandım işte.
Hayır. Hayır. Rakip kazandı. Olamaz. Hayır.
Ağlama. Duydun mu beni?
Sen ağlama. Hayır. Gelsene şuraya bir yüzeceğiz.
Yüzmeyeceğim ben.
Ben geziyorum sana. Gölgelerim var. Çünkü ben var olursam. Gölgesiz.
Servise de oturdum. Leo ile aynı serviste miyiz? Olamaz.
Ha, ben bununla aynı servisteyim. Hayır. Hayır, ben burada oturmak istemiyorum da. Beni oturamazsınız. Aa, arkamda var.
Of, niye bu ya? Sapık bu bence ya.
Tamam işte. Ne dediğini duydum.
Duy.
Birkaç tane yere baslar artık herhalde.
Gidelim artık hadi ya, çok sıkıcı.
Balina. Balina kardeş. Hadi götür bizi. Hayır.
Ay çok daha var ya. Daha buradan bir kantinden yemek alayım da yerim belki.
O tekrardan yüzerim. Çok iyi.
Acaba ne alsam?
Of ya, ben de şurada biraz ısınmayla de ısınayım. Oh, çok ısınıyorum.
Şuradan süt alayım ya.
Bir de ısınıyorum ya.
Neyse serviste içerim. Servise gideyim bari. Heh, gidiyorum. İçeyim bari.
Arkamdan geliyor. Hayır. Hayır. Yamak ya. Çok eğlenceli ya. Buradan geçelim. Oha, orada adalar var. Bu adalara karşı çıkmam lazım. Acilen. Acilen. Hem de acilen.
Ay zil çalıyor. Öğretmenler zili de çaldı. Hemen gitmem gerekiyor. Ay bu ses ne güzel, oynayalım biraz. Maç çıkarayım.
Hadi lista. Hayır, hayır, hayır lista.
Halili, halili, ha, ha, halili. Halili, halili, halili. Heh,
Ha, oh, çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar okulumuzda yarın Arkadaşlar okulumuzda yarın parti veriyoruz.
Müdür konuşuyor yine ya. Yes!
Yes! Bugün aslında bugün veriyoruz. Yarın dedim ama çünkü yarın bir işimiz var. Şimdi anladık. Yarın da tüm herkesin tüm derslerden sınavları olacak.
Hayır ya.
Hayır.
Neyse kaplan.
Ama
Kutup ayısı. Kaplan. Kutup ayısı geliyorsunuz değil mi? Partiye.
Evet, geliyoruz. Evet. Gelmek zorundadır arkadaşlar. İkinci dersten altıncı derste kadar sürüyor.
Yes! Bütün sınavlar gitti.
Yarın sınavlar var arkadaşlar. Herkes bütün sınavlar gitti diye bağırıyor. Ya.
Hayır!
Bugün de sınav vardı. İki tane onlar gitti.
Acaba parmak kaldırsan görür mü müdür?
Efendim kızım.
Hocam şarkı açar mısınız? Oynayalım biraz.
Zaten açacağız.
Tamam hadi açın.
Hamburgerler de vereceğiz. Bir
Hayır, şu an şarkı açar mısınız? Bir oynayalım bir de şu anlık şu anlık.
Açıyoruz.
Love you, love you. Love, love,
Arkadaşlar var mı yanımızda? Evet var. Hamburger alabiliyorsunuz.
Tamam. 100 TL'ydi. 50 TL'ye düşmüş.
150 TL. Arkadaşlar ben var. Parti salonu
Tamam hocam.
Parti salonu yandaki şu DJ salonu var. Bak burada yanındaki DJ salonu.
Hocam bugün gelirsek yarın gelmek gerekiyor mu?
Oha, adam beni dışarıya çıkardı. Oha, adam beni dışarıya çıkardı.
Tamam.
Biri beni tuttu.
Tamam hocam.
Arkadaşlarınız da orada olacak.
Tamam hocam, görüşürüz.
Tamam. Tabii ki dünya en iyi, en ünlü çocuklar da orada.
Tamam hocam, görüşürüz, bay bay.
Ben her bir şey çalıştı. Hakkında.
Tamam hocam.
Parti odasına girmek isterdim ya. Çok eğlenceli olacak o. Şimdiden geliyorum.
Ay. Kaplan çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, evet, çok güzel. Kanka.
Oğlum bırak lan o hamburgeri. Bıraktım hocam, bıraktım. Vallahi siz DJ'izdir bırakırım. Arkadaşlar hamburger isteyen olabilir.
Tamam.
DJ'miz de Leo.
Hiç sevmem bunu da ya. Hadi artık başlayalım.
DJ Leo, DJ Leo. Abi,
Leo.
Serkansız geçemez ama ben biz kapılarda.
Sıramda en iyi öğrenci. Ve Minnoş'u kıskandırmak için aldı bu bana. Minnoş beni mi kıskandırmak için aldı? Minnoş sana mı diyor? Minnoş benim. Teşekkür ederim. Neyse. Çok iyi disco değil mi arkadaşlar? Çok iyi disco değil mi? Disco değil mi? Disco çok iyi değil mi? Bir diğer olmadı. Çok iyi disco. Disco çok iyi. Bırakacağım ben. Bak, bir daha disco dersler böyle olsun ya. Geçen disco çilekli dondurma almayı saatten sonra dedim. Bak Minnoş buradayım. Dondurma. Minnoş. Minnoş da söylüyor. Minnoş bana bekliyor söylüyor. Dondurmayı. Leo. Minnoş ben bitiriyorum. Leo sana özendirmeye çalışıyor.
Ay, özendiyse daha önce özendiriyor zaten.
Leo söylüyor sadece. Leo. Leo iyice Leo söylüyor sadece.
Ay, özendiyse daha önce özendiriyor zaten.
Leo. Leo iyice
Leo, Leo, Li, Li.
Sessiz olun, ben söylüyorum, birine oy vermiyorum. Kaplandan başka bir
Ya
Getiren ben seni geçtim sahneyi ama size
Gelmedim.
Getirmedim. Getirmedim hiçbir şeylerinden.
Gelmedim.
Gelmem istiyorum yanıyorlar.
Gelmedim. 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 Gelmedim.
İstiyorum.
Leo. Leo.
Leo, Leo, Leo. Ben Ama ben kendi karşıma görüyorum.
Leo.
Kendi karşıma görüyorum. Karşıma görüyorum. Arkadaşlar güzel olacak. Leo biraz göstermemiş. Leo
Leo minnoş aşkı. Leo minnoş aşkı.
Arkadaşlar bizi güzel.
Leo minnoş aşkı.
Zaten başka geldi.
Leo minnoş aşkı.
İşte söylüyorum arkadaşlar. Leo'nun minnoş olmayan aşkı.
Leo minnoş aşkı.
Leo'nun da minnoşunu olmayan aşkı. Böyle oluyor gözlerim olmadı bazı yerlerde. Sen de iyilik ya. Oğlum sen.
Evet ya.
Sen biliyorsun artık.
Minnoş ya.
Ben de iyiyim oğlum.
Ya ya ya.
Ya ya.
Ya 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 ya.
Sen dans ederim ben.
Sen dans ediyorsun öyle anca.
Anca.
Minnoş ve Leo'nun olmayan aşkı. Minnoş ve Leo'nun olmayan aşkı. Minnoş ve Leo'nun olmayan aşkı.
Arkadaşlar son şarkıyı söylüyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Yukarıdan şarkıyı alalım. Hazır mıyız? Evet. Güzel, güzel, güzel. Hazır mıyız? Evet. Çok mersi. Hadi şarkıya başlıyorum.
Evet.
Saç çıkarmayalım. Ya da Basmıyorum o zaman içimden. Hayranım oldum haktan. Kafam ayrı senin anaman. Biraz başlıyor şarkı birazdan.
DJ, DJ.
DJ'im ben tabii işimi bilirim. Ama sahneye nasıl bilmiyorum. Yani 5 dakikada. Burası böyle bakalım. Başladık. Başlıyoruz.
Üstünde, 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 üstünde. Bakıyorum artık geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Leo Yıldız geliyor.
Soframı geliyor ama beni bilmiyor.
Leo Yıldız geliyor.
Bütün adımda bir yıldız geliyor. Son bir yıldız geliyor. Sonu benim olamaz. Ben
Yıldız var.
Son durumumuz ne? Son durumumuz ben. Benim olamaz, benim olamaz, benim olamaz, benim olamaz. Zaten basıyorum. Bir bunları basıyorum. Ezbere geliyorum. Benim benim benim. Benim olmaz. Sen bunu oynama. Benim olduğumu biliyorsun. Başlıyor. Karşılaşma beni zaten biliyorum. Motorlar taşıyorum son. Veriyorum sana artık motorumu biliyorum. Motorumu biliyorum.
Yıldız yıldız geliyor.
O bir yıldız.
Yıldız yıldız yıldız.
Sonunda biliyorum. Son durumunu verdi efendim. Sonunda biliyorum. Efendim.
Aa, zil çaldı. Evime gideyim direkt bari. Merhaba.
Ben seni istemiyorum ama.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar çektik intikam aşkı.
Evet, bugün editlemeye başlayacağım. Muhtemelen yarın bitecek.
Evet ya. Çok iyi bir bölümdü.
Evet.
Kapak resmini çekeceğiz bundan sonra zaten.
Evet arkadaşlar, ama görüşürüz. Bay bay.